Evet, bir köstek bağlamayı göstereyim dedim. Düğümsüz köstek. Palamut usulü. Palamut çaparlarına bağladıkları usul. Ölçüm. İki köstek arasına. Baş parmağımla da yarım santim boşluk bırakıyorum. Sonra kösteği arkadan alıyorum. Önden bir, iki, üç, kitle. Sonra sağdan içinden iki kere çek. Sonra bir kontra soldan sıktır. Kayma yok. Kibar Feyzo. Bitmiştir. Dibinden de alıyorum. on numara.